Koç. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Koç burcu için aşk ve ilişkiler alanında heyecan verici bir ay olacak bandı. sekiz Mayıs'ta Boğa yeni ayı, ilişkilerinizde sağlam temeller atmanızı sağlıyor Guan'ı. Eğer yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsanız, bu yeni ayda bu yönde adımlar atmalısınız sonra. Belki de karşınıza oldukça sağlam ve güvenilir bir partner çıkabilir. Peki mevcut ilişkinizde bir tazelik arıyorsanız, yeni ayın getirdiği enerjiyi kullanarak birlikte yeni bir başlangıç yapma fırsatını değerlendirin. Bu dönemde doğallığın, sadeliğin ve güvenin ön planda olduğunu unutmayın. İş kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında da Boğa yeni ayının getirdiği enerji, finansal konularda istikrar arayan koçlar için oldukça olumlu. Gelirlerinizi artırabilmeniz için yapmanız gereken bazı hamleler olabilir. Yatırımlarınıza yön vermek, yeni iş fırsatlarını araştırmak için harika bir dönemdesiniz. Ayrıca yirmi üç Mayıs'taki yay dolunayı kariyer konusunda beklenmedik gelişmelere yol açabilir. Yeni projeler önünüze çıkabilir ya da mevcut işinizde terfi alma şansı doğabilir. Bu dolunay altında yenilikçi ve yaratıcı düşünmek önem kazanıyor. Koç, risk almaktan çekinme, bu ay hayatındaki dönüşüm için bunun yararlı olacağını göreceksin. Genel ruhsal ıy astrolojik etkiler. Mayıs ayı boyunca ruhsal ve astrolojik açıdan bazı geçişler yaşanacak buntu. Merkür'ün düz pozisyona geçmesi, iletişim ve zihinsel süreçlerin akıcı olacağını gösteriyor. Düşüncelerinizi açık bir biçimde ifade etmeye başlayabilirsiniz. Ancak dolunayda yaşayacağınız duygusal yoğunluklar bazı zamanlar kafanızı karıştırabilir. Bunu da doğru bir şekilde yönetmek önemli. Duygularınızı ifade etme konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Sonuç olarak bu ay kendinizi yaratıcı ve ruhsal açıdan oldukça zinde hissedeceksiniz anı. Boğa. Aşk ve ilişki durumu. Boğa burcu için Mayıs iki bin yirmi beş, aşk hayatı açısından bazı şanslar ve fırsatlar getiriyor. Boğa yeni ayı, özellikle duygusal bağları güçlendirmek için harika bir zaman. Partnerinizle olan ilişkinizde daha derin bir bağ kurabilir, birlikte zaman geçirerek ilişkinizi tazeleyebilirsiniz. Tek başına olan boğalar için ise yeni bir ilişki başlangıcı yapma ihtimali belirir. Bu yeni ayın getirdiği enerjiyi iyi kullanmalısınız abi. Aşkı nerede arayacaksınız? Tazelenen hisler, belki de eski bir arkadaşla yeniden bir yakınlık yaratabilir. Dış kariyer, para alanı. İş ve kariyer alanında Boğa burcunu olumlu etkileyen birçok gelişme vardı. Boğa yeni ayı, finansal stabiliteyi sağlama fırsatı sunuyor. İş yerinde daha fazla sorumluluk almanız ya da yeni projelere katılmanız gerekebilir. Bu süreçte kendinize olan güveninizi artırarak liderlik vasfınızı ortaya koymalısınız abi.
Dolunay dönemi, mali durumunuz üzerinde etkili olan dışsal faktörleri gündeme getirebilir. Yine de bu dönemde dikkatli olmalı, ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Go. Sizi destekleyen insanlarla çalışmak, başarınızı artırabilir. Genel ruhsal ıı astrolojik etkiler. Mayıs ayında ruhsal anlamda özellikle yeni ay ve dolunay zamanları dikkat çekici. Merkür'ün bu ay düz pozisyona geçmesi, iletişim kurma açısından Boğa burcuna kolaylık sağlayacak. Hem iş hem de kişisel ilişkilerinizdeki tüm sözlü iletişim rengini bulacak Doğanta. Duygusal olarak güçlü olduğunuz bir döneme girdiğinizi hissedeceksiniz. Bunun yanında dolunayın getirebileceği stres, zihinsel olarak düşüncelerinizi fazlasıyla zorlayabilir. Bu dönemde kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İkizler. Aşk ve ilişki durumu. İkizler Burcu'nun aşk hayatı, Mayıs iki bin yirmi beşte oldukça dinamik bir görünüm sergiliyor. Boğa yeni ayı, önceki dönemde eksik kalan iletişimi yenilemek için harika bir fırsat sunuyor. Anlayış ve sevgi dolu bir ilişki için adımlar atabilirsiniz. Bekar olanlar ise bu yeni ay ile birlikte sosyal çevrelerinde yeni insanlarla tanışacakları olanaklarla karşılaşabilir. Özellikle yeni sürprizler, heyecan verici duygusal bağlar yaratabilir. Hangi özellikler belirleyici olacak merak ediyor musunuz? İş, kariyer, para alanı. İş ve kariyer alanında ise Boğa yeni ayı size finansal açıdan yeni fırsatlar sunabilir. Sadece işe almak ya da terfi almak değil, aynı zamanda gelir artırma yollarını da gündeme getirebilirsiniz. Ancak bu süreçte harcamalara dikkat etmelisiniz. Go. Mümkünse tasarruf etmeye çalışın. Dolunay dönemi ekstra zaman ve enerji gerektirebilir. Beklenmedik iş yükleriyle karşılaşabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla iletişimi güçlendirerek sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Merkür'ün düz pozisyona geçişi İkizler Burcu'na ruhsal açıdan büyük bir rahatlama getiriyor. Zihinsel olarak kendinizi daha net hissedebileceksiniz ve bu, ilişkilerinizde de olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Duygularınızı ifade etmenin önemini bir kez daha hatırlayın. Dolunayın yoğun duygusal etkisi bazen dikkatinizi dağıtabilir. Bu nedenle derin nefesler almak ya da meditasyon yapmak faydalı olabilir. Bu ay kendinizi keşfetmeye hazır olun. Yengeçi. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu için aşk ve ilişkilerde sıcak bir dönem olacak. Boğa yeni ayı ilişkinizde duygusal derinliklerinizi keşfetmenize olanak tanıyordu. Mevcut ilişkilerde bağların kuvvetlenmesi ve yeni başlangıçlar yapmak için harika bir zemin sunuyor. Özellikle romantik sürprizler ve hediyeleşmeler gündeme gelebilir. Tek başına olan yengeçler kalplerini açacak bir ilişki fırsatı bulabilirler. Bu ay ruh halinizi nasıl iyileştirebilirsiniz hiç düşündünüz mü? İş, kariyer, para alanı. İş ve kariyer alanında yengeçler, Boğa yeni ay ile birlikte oldukça olumlu bir döneme giriyor.
İş hayatında kararlı adımlar atabilir, yeni projelere başlamanız için fırsatlar kapınızı çalabilir. Maddi konularda biraz daha temkinli davranmalısınız. Gereksiz harcamaların önüne geçmelisiniz. yirmi üç Mayıs'taki dolunay, gelirleri etkileyebilecek ani değişikliklere yol açabilir. Bu dönemde iyi analiz yaparak adım atmalısınız. Hedeflerinizi netleştirerek stratejik düşünmeye ne dersiniz? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayı boyunca yengeçler için ruhsal açıdan etkileyici bir ay olacak. Punto. Merkür'ün düz pozisyona geçmesi sizi iletişimde daha akıcı bir hale getirebilir. Duygusal yoğunlukla dolu bir dönemde hislerinizi doğru bir şekilde ifade etmek önem kazanacak. Dolunayın getirdiği etki duygusal zorluklar yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Bu nedenle kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bu dönemde doğru hissettiğiniz şeyleri yaparak kendinizi iyi hissetmenin yollarını bulabilirsiniz. Aslan, aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beşte Aslan burçları için aşk ve ilişkilerde önemli gelişmeler söz konusu. Boğa yeni ayı, duygusal zenginliklerinizi besleyecek ve ilişkilerinizde derinliği artıracak. Partnerinizle olan bağınızı güçlendirebileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Bekar aslanlar, sosyal ortamlarda kişisel çekiciliklerini ön plana çıkaracak fırsatlarla karşılaşabilir. Peki hangi özellikler insanların dikkatini çekecek hiç düşündünüz mü? Dış kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında yeni fırsatlar önünüze çıkmakta. Boğa yeni ayı, kariyer hedeflerinizi gerçekleştirmek için sağlam bir başlangıç yapmanıza yardımcı olabilir. Ancak mali konularda dikkatli olun. Dolunay döneminde beklenmedik harcamalarla karşılaşabilir, bu nedenle bütçenizi gözden geçirmenizde fayda var. İş yükü arttıkça duygusal olarak strese girebilirsiniz. Bu nedenle iş arkadaşlarınızla ortak hareket edip durumu yönetmek için ne yapabilirsiniz? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayında ruhsal açıdan yoğun bir dönem sizi bekliyor. Merkür'ün düz pozisyona geçişi iletişimi renklendirirken, duygusal yoğunluklar ile boğuşan aslanlar sezgilerini dinlemeye özen göstermelidir. Dolunayın etkisi altında derin düşünceler ortaya çıkabilir. Kendi içsel yolculuğunuzda yaşamak istediğiniz deneyimleri gözden geçirebilirsiniz. Kendini bulma yolculuğu için etkili bir zaman dilimi. Başak, aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Başak burçları için aşk ve ilişkiler açısından yenilikler getirebilir. Boğa yeni ayı, ilişkilerde sadelik ve güven arayışınızı destekleyecek yan bu. Devam eden ilişkiler için sağlam bir zemin oluşturma, birbirinizi daha iyi anlama dönemi. Bekar olan Başaklar, bu yeni ay ile birlikte yeni bir ilişki potansiyeliyle karşılaşabilir, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmelisiniz. Hangi yeni deneyimlerin ilişkilerinizi zenginleştirebileceğini biliyor musunuz? İş kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında Mayıs iki bin yirmi beş Başaklara birçok fırsat sunmaktadır.
Boğa yeni ayı, işlerini geliştirmek için para kazanma yollarını keşfetmeniz için sizi cesaretlendirecektir. İyi bir plan yaparak mali durumunuzu iyileştirme şansına sahip olabilirsiniz. Ancak bu ay sonundaki dolunay bazı iş yükü sıkıntılarına yol açabilir. Bu nedenle işlerinizi iyi yönetmelisiniz. Hedeflerinize ulaşmak için hangi stratejileri uygulayacaksınız, hiç düşündünüz mü? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayında ruhsal yolculuğunuzda bazı önemli geçişler meydana geliyor. Merkür'ün düz pozisyona geçişi düşüncelerinizin netleşmesini sağlıyor. Ancak dolunay sırasında meydana gelen duygusal yoğun hava zihninizi karıştırabilir. Özellikle ruhsal dengenizi korumak adına kendinize zaman ayırmalısınız. İçsel bir yolculuğa çıkmak ve hedeflerinize ulaşmak için duygularınızı anlamak önemli. Hayatınıza ne gibi yenilikler katabileceğinizi sorgularken ruhsal dengeyi korumayı unutmayın. Terazi. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, terazi burçları için aşk alanında güzel gelişmelerle dolu bir ay guys. Boğa yeni ayı, ilişkinizde daha fazla güven, sadakat ve derinlik arayışınızı destekleyecektir naşı. Süregelen ilişkilerde romantik anlar meydana gelebilirken, bekarlar için de yeni aşklara kapı açma vaktidir. Hangi şeylerin ilişkilere tazelik katacağını hiç düşündünüz mü? Bu ay sevgi dolu anılar biriktirmek için mükemmel bir zemin oluşturuluyor. İş, kariyer, para alanı. İş ve kariyer alanında boğa yeni ayı, terazi burçları için yeni fırsatların kapısını aralıyor. Mesleki alanda kendinizi geliştirmek adına atılımlarda bulunmanın tam zamanı canı. Parasal konularda ise dikkatli olmalısınız. Kazançlarınızı doğru değerlendiremezseniz sorunlar çıkabilir. Dolunay döneminde özellikle iş hayatınızda gerginlikler yaşamamak adına olabildiğince dikkatli olmalı ve iletişimi güçlendirmelisiniz. Sizi ne tür zorluklar bekliyor? Hiç düşündünüz mü? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayı ruhsal olarak da terazi burçlarına etkili bir dönem olacak da. Merkür'ün düz pozisyona geçişi sezgi yeteneklerinizi artırarak iletişim alanında daha zengin ve derin bağlantılar kurmanızı sağlayacak artı. Dolunay, kişisel hayatınızda derin duygusal dönüşümlere yol açabilir. Zihnimizdeki gereksiz kalabalıklardan arınmak için kendinize nasıl bir alan yaratabilirsiniz? Yaratıcı aktiviteler bu dönemde ruhsal dengenizi korumanıza yardımcı olabilir. Akrep, aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Akrep burçları için oldukça duygusal ve tutkulu bir dönem olacak Darçı. Boğa yeni ayı, ilişkilerinizi derinlemesine sorgulamanıza yardımcı olabileceği gibi, aynı zamanda iç dünyanızı keşfetmenizi kolaylaştırabilir. Partnerinizle olan bağlarda daha fazla enerji hissedebilirsiniz. Bekar akrepler, yeni bir aşk hikayesi yazma şansına sahip olabilir.
Bu ay sevginizi en etkili şekilde nasıl ifade edeceğinizi düşünmelisiniz. İş kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında Boğa yeni ayı Akrep burcuna önemli fırsatlar sunabilir. Profesyonel hayatınızdaki hedeflerinizi belirlemek ve gerçekleştirmek için güçlü bir destek alacaksınız. Parasal konuda dikkatli olmanız gerekebilir, gereksiz harcamalardan ve yatırım fırsatlarına dikkat etmelisiniz. Dolunayın etkisi altında beklenmedik işler veya projeler çıkabilir. Bu süreçte karşılaşabileceğiniz zorlukları doğru bir şekilde yönetmek için hangi adımları atmak iyi olabilir? Genel ruhsal ıy astrolojik etkiler. Mayıs ayında Akrep Burcu'nun ruhsal ve astrolojik etkileri önemli. Merkür'ün düz pozisyona geçişi iletişimde dönüşüm yaratabilir. İçsel dünyanızda yaşadığınız huzursuzluklar dolunay döneminde daha da belirginleşebilir. Bu, kendinizi dışa vurmanız ve duygularınızla yüzleşmeniz gereken bir fırsat olacak. Bu ay duygularınızı en iyi şekilde keşfetmek için ne tür yöntemler geliştirebilirsiniz merak ediyor musunuz? Yay. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, yay burçlarına aşk alanında keyifli sürprizler getirebilir. Boğa yeni ayı, yeni ilişkilere kapı aralarken mevcut ilişkilerde derin bağlar kurma şansı verecek anda. Belki de bir seyahat sırasında heyecan verici biriyle tanışabilirsiniz. Hangi yeni deneyimler aşk hayatınıza renk katabilir? Bu ay, içinizdeki coşkuyu dışa vurmak için harika bir zaman dilimi. İş kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında Boğa yeni ayı yeni projeler için fırsatlar sunacaktır. Çalışmalarınızın karşılığını alma zamanı bu. Ancak dolunay döneminde iş yükü ve stres daha yoğunlaşabilir. Bu noktada iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirmeli ve projelerinizi netleştirmelisiniz. Sizi bekleyen fırsatları nasıl değerlendirebilirsiniz hiç merak ettiniz mi? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayı boyunca Merkür'ün düz pozisyona geçişi zihinsel netlik sağlayabilir. Eğlenceli aktivitelerde bulunarak ruhsal açıdan enerjinizi dengeleyebilirsiniz Vanga. Dolunayın duygusal etkileri bazı karmaşık duyguları ortaya çıkarabilir. Kendinizi nasıl yeniden dengeleyebilirsiniz? Belki de meditasyon bunu sağlamak için iyi bir yol olabilir. Oğlak. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Oğlak burçları için aşk açısından oldukça umut verici bir dönem var. Boğa yeni ayı ilişkilere yeni bir nefes kazandırabilir. Süregelen ilişkilerinizi güçlendirmek ve yeni bağlar kurmak adına mükemmel bir zemin sunmaktadır. Bekar oğlaklar ise özellikle yakın çevrelerinden biriyle duygusal bir ilişki başlatma olasılığına sahiptir. Duygusal deneyimlerinizi nasıl daha anlamlı hale getirebilirsiniz? Hiç düşündünüz mü?
Dış kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında ise Boğa yeni ayı, Oğlak burçları için yeni iş fırsatlarını barındırıyor. Ancak dikkatli olmalısınız, borç ve harcamalarınızı dengede tutmalısınız bu. Dolunay dönemindeki olası mali sorunlarla başa çıkmak ise strateji gerektirebilir. Hangi riskleri almanız gerektiğine dair bir plan yapmalısınız. Başarılı bir iş hayatı için hedeflerinizi gözden geçirmenin tam zamanı. Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Ruhsal açıdan Mayıs ayında Oğlak burçları için yoğun bir dönem yaşanacak. Merkür'ün düz pozisyona geçmesi iletişimdeki tıkanıklıkları açacak. Bu sayede sosyal çevredeki insanlarla olan iletişiminiz artabilir. Duygusal karmaşa yaşamanız mümkündür. No. Dolunay zamanında ruhsal huzuru sağlamak için kendinize nasıl zaman ayırabilirsiniz? Meditasyon ve doğa yürüyüşleri ruhsal dengenizi koruyabilir. Kova. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Kova burçları için aşkta taze başlangıçlar vaat ediyor. Boğa yeni ayı, yeni bir ilişkiye adım atmak için mükemmel bir zaman. Mevcut ilişkilerinizi daha derinlemesine sorgulama imkanı bulacaksınız. Özgür ruhlu kovalara yeni bir aşk, beklenmedik şekilde gelebilir. Duygusal alanda nasıl daha fazla özgüven kazanabilirsiniz? Bu ay, ilişkilerdeki karşılıklı güveni güçlendirmek adına önemli fırsatlar sizi bekliyor. Dış kariyer para alanı. İş ve kariyer açısından Boğa yeni ayı, Kova burçları için yenilikçi projeleri gündeme getirecek. Fikirlerinizi hayata geçirmek için güçlü bir motivasyon bulabilirsiniz. Ancak mali konularda dikkatli olmalı ve giderlerinizi kontrol altında tutmalısınız. Dolunay dönemindeki belirsizlikler iş hayatında gerginliklere sebep olabilir. Hangi yaratıcı çözümleri uygulayabilirsiniz? Hiç düşündünüz mü? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Ruhsal açıdan Mayıs ayında Kova burçları için Merkür'ün düz pozisyona geçmesi büyük bir avantaj getirecek. Düşüncelerinizde netleşme sağlarken içsel duyguları anlamaya da yardımcı olur. Dolunay dönemindeki duygusal karmaşayı çözmek için meditasyon yapmanıza fayda sağlayabilir. Kendinizi duygusal olarak daha iyi hissetmek için hangi yöntemleri göz önünde bulundurmalısınız? Balık. Aşk ve ilişki durumu. Mayıs iki bin yirmi beş, Balık burcu için aşk ve ilişkilerde manevi bir derinlik getirecek lan. Boğa yeni ayı, aşk hayatında duygusal bağları güçlendirici bir etkide bulunacak Poşol. İlişkilerinizde daha fazla empati ve sevgiyle yaklaşmak, olumlu sonuçlar doğurabilir. Bekar balıklar, bu dönemde ruhsal olarak uyum sağlayabilecekleri birisiyle tanışma fırsatına sahip olabilir. Hangi yenilikler duygusal hayatınıza katkı sağlayacak hiç düşündünüz mü? Dış kariyer para alanı. İş ve kariyer alanında Boğa yeni ayı, balık burçları için güzel fırsatlar vaat ediyor. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi geliştirme zamanı. Mali konularda temkinli olmalısınız ve harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız.
Dolunay döneminde iş hayatında bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde daha sabırlı olmalısınız. Hedeflerinize ulaşmak için hangi yaklaşımları benimseyeceksiniz? Genel ruhsal iyi astrolojik etkiler. Mayıs ayında balık burçları için ruhsal olarak etkili bir dönem yaşanacak. Merkür'ün düz pozisyona geçişi düşüncelerinizi netleştirirken dolunaydan gelen yoğun duygular içsel bir yolculuk yapmanıza olanak tanıyabilir. Duygusal iklimde yaşanacak değişimlere yanıt vermek için ne tür stratejiler geliştirebilirsiniz? Özellikle ruhsal dengeyi sağlamak adına haftada birkaç kez meditasyon yapmayı düşünebilirsiniz. Videoyu bitirirken eğer bu içerikler hoşunuza gittiyse ve daha fazla astroloji bilgisi almak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede gelecekteki video paylaşımlarımızdan anında haber alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.